Mbappe niye adın ya? Sen adın niye Mbappe ya?
Mbappe, Mbappe beni gör Mbappe. Mbappe beni gör Mbappe bana pas Mbappe bana.
Baba geldi.
Oy.
Oo. Abi sen hani bir şey aldın ya, altın kelebek.
Orada 100 milyon euro bir ödül olan.
Evet, selamlar arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızda.
Mbappe beni gör Mbappe bana. Böyle bir tane yol var.
Lice Dağları.
Fiildir ha.
Değildir ha, mekmaklar.
Fil ne amına koyayım? Ben okula gitmedim.
Hızlı ve öfkeli.
Keşke herkes aynı profili yapsaydı.
Yokuş.
Arabayı ne yapıyorsun amına?
Bu adam çizmeyi bilmiyor ya.
Birazcık susun hele, bu kalabalık nedir Allah rızası için.
Ha vallahi.
Çevirmek. Oğlum diye ses.
Mek. Çevirmek değil de. Döndür möndür yapmayın.
Deniz de yok.
Sadece siz yapacaksınız ya. Sen yapıyorsun. Sen ne yapıyorsun?
Hadi
Dünya dolaşır nedir Allah rızası için ya.
Dönmek amına koyayım ya.
Dönmek.
Yok bir. Alanlar yok.
Ya bir kes hele.
Ya.
Isın lan amına.
Ya
Aa. Şu anda ne yapıyor bu?
Nereye gidiyor bu adam, bu nedir?
Dur dur ben de. Öyle bir çizeceğim amına koyayım. Kaç yaşında olursanız olun bunu bilirsiniz. Bak izle. Bir dakika.
Ben bilemem.
Avradını sikeyim senin.
Bir dakika abi, bir dakika ya. <laughs> Bak abi böyle bir şey bak, tamam mı?
Aa bu balık değil.
Ne balık? Ananın balığı.
Yapıyor. Ya baba bilirsiniz bunu ya. Bak baba iki eliyle ne yapıyor bunu?
Muhammed bilmiyor.
Hay aa ya. Ulan YouTube'dan sonra.
Mustafa öyle şeyler konuşma ya. Geri alınıyor.
Kodu.
Kaldım.
Şarkı ne?
Dinlemek.
Bile,
Sil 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 bilemez.
Şarkı ne yap sen? Kerim Aydın sen götünü siktirtme.
Kerim Aydın'ı banlayalım diyenler. Aydın'ı banlayalım diyenler artık.
Ben.
Tamam. Ben tabii yazamıyorum.
Oyun.
Abi bu detay bizim ne sikimize yarıyor?
İsmail ne salak bir çocuksun ya. Kel oğlan ne yapıyorsun?
Veri.
Götürüveri ne veri?
Vermeyin tersi. Zıt.
Aynen.
İlkokulda yapmadınız bunu amına koyayım.
Satın almak.
Bak
Oğlum çok yakın değil bana.
Satın değil başka bir şey.
Herkesi çöp adam çizerek başlıyor.
Sus be. Bu elindeki nedir?
Yön.
Nedir amına?
Minecraft'tan aklınıza gelsin.
İsmail birazcık
Ya abi şaheser ya.
Abi olmadı.
Bri. Adam İngilizce yazdı lan.
Daha gerçekçi olan.
Ha pardon.
Kırmak değil lan.
Bak elmas oldu ya. Bak elmas oldu ya. Bilememiş hangi geri...
Kazmak ya.
Ya kazmak diye bir şey mi var dayı ya?
ya.
Ya abi hele işe baksana.
Kesiyor Yine
Ya seni sikeceğim abi.
Bu Kubat 30 Şubat tamam.
<laughs>
Herkes var.
Ya.
Bir de bak burada da
Ya Musa amına
Nihale.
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 Bak bu da Nihale.
Çaydan bu silah. Sıkmak değil bir saniye kardeş. Ucu gözükmüyor bunun, nerededir ucu? Adama ne yaptın? Adama değse bu ne oluyor? Adamı yiyor sana.
Buldum. Güllünk.
Allah için bunu da bil ya. O sadece bilemeyen saksafoncudur ha.
Amına kodum iPhone 5 kullanıyorsun fukara orospu çocuğu.
Fukara senin ananı bacını sikerim lan.
Dur öldü lan.
Edebiyattan 18 aldım amına koyayım. Niye fil yaptınız kategoriyi?
Nedir şimdi bu?
Kerim abi sen fizik sorusu mu çiziyorsun o nedir?
Oğlum kendine güveni varsa gelsin ve selam. Harbi diyorum. Face to face. Gel.
Bildi abi. Saksafon da bildi. Daha bilmişsin.
Ya ben bile bildim amına.
Kuvvet uyguluyorsun. İtiyorsun. Amına koydum.
İtmek yazdım olmadı.
Ne yazmış işte?
Kim yazmış?
İttirmek yazmış.
Ya ittirmek yazmış ya.
Aha.
Aho.
Bak.
Seç
Baba.
Geli geli.
<laughs> Bir dakika.
İsmail.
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 O engelli olmasaydı şu an var ya onu paramparça eder.
İsmail'i atın yere.
Oğlum ben niye bunu
Ne attı ne attı ya? İsmail bir daha bu odaya gelemiyor. Demokrasiyle İsmail'i attı.
Zamanı gelir zamanı.
Düşlem.
Allah senin belanı vermesin ya.
Ya bunu da yapamadınız ya.
Sakla zamanı ananın.
Kalem tıraş.
Bence bunu şikayet edeceğim.
Çıktı git.
Adana.
Ben şikayet edeceğim, ben şikayet.
Adana.
Ne üçüncü?
Vay be.
Dostum.
Vay. Oğlum
Vay anasını. <laughs> Kolaydı. Siktim.
Evet video bu kadardı.